Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümde beraberiz. Şu an en son sondaj aletimizi başarıyla çalıştırdık ve maden bulacağı derinliklere gelesiye kadar da müdafasını yaptık. Oynamayalı birkaç gün oldu. Bunları ben mi koydum yoksa bu alet mi çıkardı? Şu an hiç hatırlamıyorum. Bu ne? Kum. Kalsın. Şu onları bir tamir edelim. Ne diyor? O oksijen kalmamışlar. Hı? Ondan sonra malları bir tamir edecektik. Repair object. Bunlar tamir edilmiyordu. Nerede kalmış? Ona bir bakmam lazım. Sakatlanmışsın diyor, bir şeyler diyor. Burada her şeyi tamir ettik diye hatırlıyorum.
Vitals stabilized.
Heh. Şunları açalım. Bonus bufflarımız. Computer Station'lık bir şeyimiz kalmamıştı. Burada yiyecek miyecek malları koymuştuk. Hatırladım. Deri var, et var. Bonus var. Buralara başka bir şey, şu köşelere bir şeyler kuruluyor muydu? Ayarlar yeniden alışması biraz sürecek gibi geliyor. Şundan yapmadık hiç. Suyu yaptık. Su tankını yaptık daha doğrusu. Printer ve Chem Station. Chemical. A Chem Station is a specialized crafting table that transforms many gases mi diyelim, and liquids into more complex compounds. Sular ve gazlar için gereken bir şeymiş. Printer is a printer is an advanced crafting table that can create complex items with precision. Bunları yapmak lazım. Solar panelimiz var. Biraz düşünmem lazım. Nereden devam edeceğiz? Dediğim gibi oynamayalı birkaç gün oldu. Nereden başlayacağım?
Nereden devam edeceğim? Var, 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 var. Oksijen kitchen'de var. Chemistry table var. Binleri yapmamıştık. Şu daha iyi olanlarını. Mal lazımdır. Duşumuz var. Couch'umuz var. Spacecraft, Space Utilities. Bunlar demek ki uzayda da işimize yarayacak. Çıkmak nasip olacaksa. Şimdi şuraya kuracak bir şey göremedim. Daha fazla bir şey lazım olduğunda sanmıyorum. Climate Control. Burada zaten bir şey yapamıyoruz. 20'de duruyor. Buradan su iç diyor. İçtim. Su al diyor. Bizim inventory neyini açıyorduk? Ondan değil. I C E. Allah Allah, inventory neyini açıyorduk biz? F1 miydi? Heh, aynen. Su tankı lazım. Su tankı lazım yanıma su almak için. Onu nerede yapıyorduk? Nerede yapıyorduk dedik. Burada varmış. Default diyelim. Ondan sonra tamam. Habitat. Oksijenimizi aldık. Evet, burada mallarımız var. Deri meri olduğunu görmedim. Burada hangi mallar vardı? He, bunlar. Bunlar aslında sondaj matkap mıdır nedir? Oraya da götürebiliriz aslında ya. Kalsın, ben bir genel şöyle bir bak, buralara kurabiliriz bir şeyler. Boş. Boş. Chemistry table buydu. Buff yapabileceğiz. Burada da yemek. Potato bulamadık. Yemek yapabiliriz. Biz şunu yapıyorduk. Mı acaba? Neydi bu? Meat stew. Meat stew. Bunu yapıyormuşuz suyla beraber. Grill lazımmış. Tamam, o zaman bunların hepsini bir grilleyip yapalım, hazır olsun. Suyu birazdan harcayacak. Bize daha çok su lazım.
Sen o ne oldu? Pişire dur dedim ama. Aynen yapmış. Sen bekle orada. Su alalım. 5. Extract. 6. Extract. Tamam, suyumuz var. Ele bak ele. <laughs> Geldim. Yok. Yanlış gittim. Kitchen. 13 tane yaptım lan. Kilosu kaç bunun? 4 kilo 8 tane. Bir tanesi yarım kilo diyelim. Aynen. Sürüyor biraz sürsün. Biz o ara biyodomumuza bakalım. Buralara şey lazım. Şuraya 2 tane kuracağız. Ama mallarını harcamaktan çekindim. 8.45 akşam 8.45 mi? Buraya şey lazım. Neydi ismi? Gübre. Bakalım bizim otomatik dışkımızı toplayan toplamış mı? Suyumuz ne kadar var burada? Bayağı var. Bunları tamir etmemiş. Bak gaz şeylerini tamir etmemişiz ha. Al diyor 3 tane. Ondan sonra gübre yapmak için kum lazım. Kum bu toplamıştı. Aynen. Bu herhalde devam topluyor burada malları. Yoksa şöyle gidip kapatıyoruz mu? Yok. Dolasıya kadar toplasın o zaman. Kendiliğinden durur. İnşallah. Basamadık düğme. Şimdi efendim F2'ye basıyoruz. Soil. Aynen. Dışkı ve kumdan oluşuyor. 1 2 3. 3 soil'umuz oldu. Burada ışık gerekmiyor. Şunları gübreleyelim. Koy. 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 Aynen. 3 tane koyduk bunlara. Yok diyor sende. Tohum yok. Tamam. Chemistry yanlış. Kitchen doğru. 13 yemeğimizi aldık. Bu neyle yapıyorduk biz? Yatma saati geldi, bir saniye. Yatalım.
6 saat. Yavaş yavaş şu an alışıyorum yine. Oyun içine adapte oluyorum. Şu ileride mavi mavi bir şey var. Ne o? Neyse. O da halloldu. Ha, dur. Bufflarımızı alalım. Televizyon buff, Sane Health, 50 stamina. %50. 16 dakika. Bunda da Agility Health. Clean Sweet. O da tamam. Yiyecek mi yiyecek yanımda su. Su. Su, su, su deyince şöyle bir duracaksın. Su kadar aziz ol deyip suyu dolduracaksın. Ondan sonra neredeydi bizim su kaplarımız? Şu bir tanesini oraya geri iade edelim. Suyumuz burada kalsın. Silahımızı alalım. Baltamızı alalım. Default diyelim. Tamam. Şimdiki. Aynen şu derileri yapacaktım bir. Çıkış nerede arkadaş? Kafam döndü. Şura mıydı? Heh. Bench. XP'yi görüyorum şu an. Level 900. En son yapmış mıydık şeyleri? Onları bir bırakalım. Kaldınız dışarıda değil mi? Öyle ötüp durursunuz. Bunları bir öldürmeyeyim diye düşünüyorum. Yarın akşam geleceklerle beraber daha fazla olacaklar mesela. Çünkü şu an öldürebilirim ama ihtiyacım yok. Nereye koyuyoruz biz derileri? Hı. 13 tane daha. Yeterince de var aslında. Şşş. Bunlar bize ne yapıyorduk? Şu an ondan unuttum. O 16, o 1, o 5. Şunlar büyük bir ihtimalle bana bir şeye lazımdı ama neydi o hatırlamıyorum. Bir tane su yanımıza. Biz yine bir tane su kabı alalım boş. Bir yerlere gidip de su doldurmak gerekirse. Bir sürü bir şey de boş boş taşıyoruz yanımızda ama. Bir tane boş gaz şeyi var. Tamam. Şimdi önemli olan benim bir şeyler inşa etmem gerekiyor muydu? Upgrade mi vardı? Mesela bunda bunu en fazla açıp kapatabiliyorum.
Diamond. Kendisi mi çıkardı, ben mi koydum acaba? Bunda upgrade var mıydı? Yok. Bunda bütün upgrade'leri yapmışız. Bunda upgrade var mıydı? Yok. Bunda upgrade var. Evet. Şu propellant tank daha karşılaşmamıştık. Şimdi bir de F8 miydi? Kaçtı o? F7, F6. F6. Buradan biraz karakteri geliştirelim. Zaten aşağı yukarı dolmuş. 8 Gun durability. Aynen. Combat'ımız bitti şu an. Scientist'in daha fazla bir combat meselesi yok. Şimdi bu neydi? Science. Bilmeyerek bastım. Bas gitsin. Bunu da doldurduk. Neyse, bir tane kaldı. Şimdiki 2, 2, 2. Engineering 42. Salvage Fast'ta. Al yap, yap gitsin, nasıl olsa doluyor. Engineering 7 kaldı. 12. 12. Tamam. Ha, burada set points var. Speed, health, strength, stamina. Stamina'yı coşturalım. Bu da tamam arkadaşlar. F6 idi. F5 buydu. İki tane mal toplamamışız. Neyse onlar. Merak etmiyor değilim. Burada hep boş. Nerede bu bütün yaratıklar bilmiyorum. 5, F4. Logları inşallah hepsini okumuşuzdur. Emin de değilim. Server log. F3, F3 neydi? Heh. Şimdi biz ne yapalım? O bitti, o bitti, o bitti. Biz şu rover tamirine bakalım. Normalde biraz materyal toplamak isterdim ama biz bu işe bir bakalım. Nereden görünüyordu o şeyler? F. Begin repair. Buna mesela ne lazım? Nasıldı o? Heh. Add to build goal. Hı. Şimdi add to build goal. Bundan birer tane diyor. Şu onun aynısı mı? Ayrı mı? Onu bilemedim. Bu da aynısı. 2. Yani Duralium. Durali. 3 tane Durali lazım. 2 tane fuel cell lazım. Fuel cell içeride olması lazım.
Bir yerlerden topladıydık bayağı bir şeyler. Aynen. 5 tane. 3 tane. Şu üçünü alalım. Ondan sonra default. Durali, Durali, Durali. Durali, Durali. Bir tane Durali. Şu bronzu buraya atalım şimdilik. Ondan sonra Durali. İki tane daha Durali yapalım. Copper, alüminyum, moly, magnezyum. Copper, alüminyum. Şuraya bakalım. Copper, alüminyum, moly, magnezyum. Bize magnezyum lazım arkadaşlar. En az bir tane daha. F3. Geçen sefer magnezyum aramıştık acaba? Bulamamıştık. Magnezyum. Bir çıkalım saatte daha erken. Yoksa burada var mı bir şeyler? Yok. Bunlar benzin. Biz haritanın neresindeyiz? Şöyle North West. Şu tarafa doğru. West. Şu taraftan gidelim. Magnezyum çıkar karşımıza diye ümit ediyorum. Şu sirkonyum board mort. Koştur şava koştur. Bakalım magnezyum buldun mu? Buralarda hep toplamış gibiyim. Ne var ne yok. Magnezyum nereden bulacağız acaba? Bu gold. O karbon herhalde. Bir de burada duralım. Magnezyum. Yok. Bu West'e mi gidiyor? Araba mı yavaş? Bana mı öyle geliyor? Benzini de var.
Bir daha bakalım. Magnezyum yok. Şimdi biraz North East'e doğru gidelim. Ona orada beyaz bir şey, ağaç. North East dedik. Ben bu ağaçları gördüm mü görmedim mi? Ha, görmüşüm.
Injuries detected.
Ha. Hı, burada biraz sağlamız sanki şeyde. Arkadaş magnezyum yok. Ne diyor bu? Hungry. Allah Allah. Ben yemek getirdim.
Vitals stabilized.
Hı. Magnezyum yok. Hı. Tam korunaklı bir yere gittiydim zaten. Biraz north gidelim. Magnezyum o kadar az mıydı? Ben mi topladım hepsini? Hala yok ortalıkta. Şöyle hafif sol sağ falan. Gidelim bakalım. Benzinimiz var. Zamanımız da var. Saat olarak akşama doğru gidiyoruz. Şöyle biraz sola doğru gidelim. Dönüp geliriz ondan sonra. Yukarıda bir tane maden gördüm ama arabayı tamir için şu zirconium circuit board şu an yapabildiğimiz bir mal değil. Büyük ihtimalle ya Shem Station miydi neydi? Onda yapacağız ya da öbür neydi o?
F2. Şu printer. Printer'da bilmiyorum. O, pek de emin değilim gerçi. Birilerinde yapacağız sonuçta. Şimdi kenarına geldik. Şimdi East diye gidelim. Abo, burada bir mine var. Bunu daha önce görmüştüm herhalde, bakayım. Alpha Refinery. Gamma Mine. Alpha Refinery, Gamma Mine. Gamma Mine. Hiç hatırlamıyorum. Girdik herhalde ama ya. Büyük bir ihtimalle. Ve sevmediğim işte bunu bulmuşum yani. Sen bunu haritaya eklemen lazım yani. Uzay çağında yaşıyoruz. Hiç bilemedin, oraya bir kalemle bir nokta mı da yapamıyorum. Neyse. Yapımcılar işte biraz saçmalamışlar. Tevafuk etti, bulduk. Bir dahaki sefere bulacağım diye biz onu 2 saat ararız. O ne? Taş mı oradakiler? Yo, mal şeyle düşmüş. Gök taşıyla düşmüş. Çıkabilecek miyiz oraya? Oh, burada bir tane daha giriş var. Bakayım, bu ne? Hadi alıverelim. O kadar geldik. Şuna bir bakalım. Gamma Mine. Birinci entrance'ı bu ne? Epsilon Mine. Bak buna hiç girmedik mesela. Bakayım bir haritada yerine. Girmeyeceğim ya. Hiç uğraşasım yok şimdi orayla. Ama magnezyum varsa içeride. Arabayla atıyorduk. Şimdi düşmeyelim de şuradan bir deneyiş yapayım. Çıkabilecek miyiz? O zaman buradan çıkacağız. Yani habitat 1400 metre diyorsun da bize magnezyum lazım arkadaş. O kadar radarımız var, bilmem neyimiz var. Bulamadık gitti. Heh, şöyle yukarı çık. F3. Aha, bulduk. O aşağıda, o aşağıda, biz aşağıya hiç inesim yok. Şuna doğru gidelim. Aşağı indi mi çıkması zor oluyor. Dolandırıyor, molandırıyor. Heh, gelin gelin, özlediydim sizi. Tabii ki değil. Bilmiyorum. Gıcıklar.
Arkadaş, aha bir tane daha mine'a geldik. Bir de ona bakalım. Şunları bir dağıtalım. Yo, bu bizim önce girdiğimiz şeye benziyor. Daha önce. Neredesiniz? Geliyor mu? Heh, ondan sonra öyle cık dersin. Nerede o? Hı. Ya et alma sen, bunlardan şey al. Neydi onun ismi? Deri al. Yiyeceğimiz bayağı var. Şuna bakacaktım. Zeta. Zeta. Zeta'ya biz ilk başta girdiydik herhalde. Tamam, bir tane daha öldürmüş olmam lazım bir yerlerde. Neyse, önemli değil. Ha, şurada. Çıp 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 döner keser gibi hareketler yapıyor zaten. Şimdik. Nerede bizim işaret? 100 metre. Şuradan çıkarız oraya. Yoksa bu alamadığım şeyin altında yok burada. Zeminin altında kalan bir şey mi diyecektim, değil. Sen bize lazımsın magnezyum. Bu kadar mı? Kaç tane oldu şimdiki? F1. Magnezyum. 7 tane iyi, yeter bize, işimizi görür de. Gelmişken bir iki tane daha alsak. Şuna doğru gidelim. Nerede o? Heh. Ne dedim? Gelmişken birkaç tane daha alalım. Arkadaş bu ne? Oo. Nerede o? Uzağa düşüyor. Yakına düştü diyeceğim ama yok, yakına düşmedi. Yoksa biz zıplamamız lazım yerimizden. Geldiğimiz yerlere geldik. Bir an nostalji oldu. 423 metre şu taraf. Ben de dedim orada bulmadığımız bir şey bulduk falan. O metal objeye bir bakmış olalım öyle yalandan. Hem de North East'e gitmiş olalım. Haritanın sonuna kadar. Gerçi büyük bir ihtimalle daha önce de gitmişizdir ama o metal objeyi orada gösterdiğine göre şu an bir şey görmüyorum. Yo, görüyorum. Uydu düşmüş bir tane herhalde. Aynen. Sen dur araba. İşimiz var.
Ne veriyor? Scrap diye birisi. Çok da lazımdı. Heh, o iyi işte. Heh. Ver ver ver. Bunu da ver. Hı. Bakalım haritadan gidecek mi? O işaret. Metal object. Ne bir şey yazdı. Toprak altındaki mallar da topluyorum, görüyor musunuz? Tamam, bunu topladık. Şöyle bir sağa sola bakalım. Bu ne diyor? Kobalt. Gelmişken toplayalım. Bize lazım olan magnezyum. Şurada bir şey mi parlıyor? Ha, yok şey. Maden. Dürbün niye yok arkadaş? Orada bir şey var. Buna bir bakasım var. Dürbün olsaydı iyi olurdu. Yine aynısını söyleyeceğim. Yapımcı, uzay çağındayız. Niye dürbünü yok bu adam? F3. Gördüğüm mal neredeydi? Şunu bir işaretleyelim. Şu gördüğüm mala gidelim. Allah de. Lan lan. Araba çıldırdı. Şu aşağıya hiç inmek istemiyordum ama orada bir şey görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Oraya şimdi gitmeden olmaz. Tek tesellim, umudum, mecbur ineceğiz. Lan yanlış düğmeye bastım.